Babalar Günü'ne özel hazırlanan Babam adlı kısa film galası Sultan Gazi Belediyesi Sabri Ülker Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Filmin gelirinin bir bölümü ihtiyaç sahibi babalar için harcanacak. Babalar Günü'ne özel hazırlanan Babam adlı kısa filmin galası yapıldı.
Maalesef sahip olduğumuz değerleri o
İstanbul Sultan Gazi Sabri Ülker Kültür Merkezi'nde gerçekleşen galaya filmin oyuncularının ve teknik ekibinin yanı sıra çok sayıda izleyici katıldı.
Zaman sevgili senarist arkadaşım Hüseyin Kırca projeyi okudum ve sosyal sorumluluk projesi olduğunu gördüm ve de gerçekten buna çok memnun oldum çünkü
Hayatta en büyük güç sevgidir mottosuyla Babalar Günü'ne özel hazırlanan kısa film zorlu hayat şartlarıyla mücadele eden bir babanın oğlunun hayallerini gerçekleştirmek için gösterdiği yoğun çabayı ve fedakarlığı duygusal bir biçimde anlatıyor.
Daha çok, daha çok, daha çok mesaj verelim. Ve böylece birlik ve beraberlik oluruz.
Filmin gelirinin bir bölümünün ihtiyaç sahibi babalar için harcanması planlanıyor.
Siz de lütfen fotoğrafı dahil edelim. Muharrem Mutlu.
Galada oyunculara ve destek verenlere plaket takdim edildi. Bu gelişmeyle birlikte TV5 hafta sonu ana haberin burada sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.